Milli Eğitim Müdürü, kıymetli öğretmenlerim, sevgili veliler, geleceğin emanetçileri, sevgili öğrenciler. Nallıhan Şehit Hulki Beydili Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin üç Aralık Dünya Engelliler Günü programına hoş geldiniz. Hastalık nedeniyle veya bir kaza sonucu bedensel veya ruhsal bozukluğu olan insanlara engelli denir. Herkesin başına gelebilecek olan bu durumda duyarlı olmak gerekir. Onların normal bireyler gibi hayatlarına devam etmeleri, eğitim, sağlık, beslenme, barınma ihtiyaçları karşılanmalıdır.
Misafirlerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Beni dinleyeceğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Engelli birey olmak tercih değildir. Her insan aslında birer engelli adayıdır. Doğuştan veya sonradan engelli olmak hiç kimsenin kendi isteğiyle olan bir durum değildir.
Sevgili şube müdürüm, mesai arkadaşlarım, okul müdürüm, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, sevgili misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Gerçekten böyle hassasiyet gerektiren bir programda olmaktan mutluluk duydum. Aslında bu kadar içeriğin geniş olduğunu da bilmiyordum ama sürpriz oldu. Gerçekten çok güzel. Özellikle engelsizler, öyle söylüyorum, engelsiz kardeşlerimizle bir arada olmak, buna da okul müdürlüğünün vesile olması hakikaten hem şahsım hem kurum adına beni mutlu etti. Yaklaşık iki, iki buçuk yıldır başladık, buradayız. İlk geldiğimiz günden beri, yani bugüne kadar engelli diye nitelendirdiğimiz ama benim kesinlikle engel olduğunu düşünmediğim bu kardeşlerimizin her geçen gün imkanlar doğdukça, atıyorum e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın taşıma yönergesine göre e, biz öğrencileri taşıyacağız dedikten sonra okullarımızda öğretmen eksiklerini giderdik, bu çocuklarımızı lütfen okullara gönderin dedikten sonra hakikaten sayıda ciddi bir artış olduğunu gördük. Gerçekten bizi mutlu etti. Yani en azından velilerin de bu noktada biraz daha daha rahat nefes alabilmeleri adına, kendilerine de zaman ayırmaları adına okullarına bu çocuklarımızın eğitime gelmeleri bizi mutlu etti.
Engelli olmak sorun değil, engelli kişiye engel olmak sorundur. Okulumuz özel eğitim öğrencilerimizden Melike Korkmaz'ı şiirini okumak için buraya davet ediyorum.
Görmesem de gözlerimle, hissederim gönlümle. Duymasam da sesinizi, takip ederim işaretlerinizi.
Değerli büyüklerim ve sevgili özel kardeşlerim. Bugün burada adını engelli olarak adlandırdığımız ama aslında engelli olmayan kardeşlerimizin gününü kutluyoruz. İzin verirseniz size şiirimi okumak istiyorum. Yalan dünyanın dağını, taşını görmezler ama görünmez değiller. Bin bir türlü çiçeğini, kuşunu görmezler ama görünmez değiller.
Biliyordum. Çünkü görenlerden daha güçlüydü hislerim. Klasik bir müzikti dünya görmeyenler için. Bir çay tadında yaşadım daha. Sakın hor görmeyin beni. Engellerime engel olun sadece. Hayata isyan ederim. Hıçkırık tadında yaşıyorum hayatı.
Mısın? Hadi bak bakalım. Şimdi şunu alalım. Bu isim güzel olmuş.
Evet, çıkardı.
Evet, öğrencimizin hayali tişörte yansıdı.
Evet, kendileri çizdiler. Gösterelim. Efe müzikle çok ilgili müdürüm.
Aa, çok güzelmiş Efe
Evet.
Şöyle tutalım.
ya.
Efe'cim gel.
Efe çok güzelmiş.
Ne çizdiğini.
Bakalım. Önce ben bakayım. Çok güzelmiş.
Şöyle bir evet çevirelim. Evet, gökkuşağı var.
Çok güzelmiş.
Melike de kendine ait bir evde büyük bir parti vermek istiyor. Melike partimizi
Yusufcan mavi arabaları
Araba kullan.
Aa, araba kullanmayı çok mu istiyorsun?
Önce ehliyet alacak ama.
<laughs> Çok güzel.
Yani hocam sen öğrencilerin adına.
Yusufcan. Ha.
Okulunuz olarak güzel bir etkinliğe imza attınız. Sade bir etkinlik, anlamlı bir etkinlik.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, neler düşünüyorsunuz?
üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü öğrencilerimizle en güzel şekilde bir arada olmak, kutlamak istedik. Ve öğrencilerimizin hayallerini gerçekleştirelim diye düşündük bir nebze de olsa. Öğrencilerimiz hayallerini kağıtlara yaptılar. Biz de onları tişörtlere bastırdık. Aile, öğrenci, öğretmen, idareci buluşması yaptık ve çok memnun olduk her katılımlardan dolayı.
Ee, hocam çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık. Bütün öğretmenlerimize, öğrencilerinize yürekten teşekkür ediyoruz. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde huzurlarınıza kutluyoruz biz de Has Haber olarak.
Teşekkür ederiz size geldiğiniz için. Size de çok teşekkür ederiz.
Size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.